Başlayabilirsiniz.
Merhaba. HAKE Hızlı Okuma Kursu olarak bize sıkça sorulan sorular oluyor ve ben bunlardan birkaçına cevap vermek istiyorum. En çok karşılaştığımız soru, öğrencilerimiz buraya geldiği zaman gerçekten hızlı okuyabilecek miyim diyor. Gerçekten hızlı okuyabilir miyim? Okunuyor mu? Bu mümkün mü? Öncelikle bizim HAKE Hızlı Okuma Kursu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı legal bir kurstur. Ve bakanlık e, onayıyla bütün süreçleri belirlenmiştir. E, sonuç odaklıdır ve de programı bellidir. Bu bağlamda eğer olmayacak bir şey olsa bakanlık böylesi bir eğitimin varlığını kabul etmez ve bizleri var etmez. Öncelik bu. İkinci olarak söylemek istiyorum ki yüzlerce, binlerce öğrencide çok değişik okuma profilleri ve okuma gelişimine tanıklık ettik biz. Her meslekten, her yaş grubundan hızlı okuma eğitimine başlayıp da çeşitli aşamalarda yükselişleri gördük. Örneğin bir ilkokul dördüncü sınıf öğrencisiyle bir bankacı, bir üniversiteye hazırlanan öğrencinin başlangıç hızıyla eğitimi bitirdikten sonra, hızlı okuma eğitimini bitirdikten sonra geldiği hızı çok farklı olabiliyor. Bu kendi inancı, çalışma sistemi, kişisel becerileri, kendi yetenekleri ve buna benzer birçok değişkenle beraber farklı oranlarda olabiliyor. Örneğin buradan birkaç somut örnek vermek istiyorum size daha netleşmeniz açısından. Bilfen Koleji altıncı sınıf öğrencisi bize geldiği zaman ilk okuma hızı bir dakikadaki kelime sayısı yüz on bir kelime okuyor ve okuduğunun da yüzde otuzunu anlıyormuş. Daha sonra bizden çıkarken bir dakikada beş yüz elli altı kelime okuyor ve okuduğunun da yüzde yetmişini anlıyor hale gelmiş. Yine baktığınız zaman Doğa Koleji on ikinci sınıf öğrencisi bir dakikada okuduğu kelime sayısı yüz yetmiş iken ve bir okuduğunun yüzde ellisini anlıyor iken hızlı okuma, HAKE Hızlı Okuma programından sonra, eğitiminden sonra bir dakikada altı yüz yirmi altı kelime okuyup yüzde seksenini anlar hale gelmiş. Biz böyle binlerce öğrenci gördük. Bu bir motor beceridir. Yani e, teknik, yürüme gibi, yüzme gibi, bisiklete binme gibi bir beceridir. Ve belli egzersizleri, belli tekniği uyguladığınız zaman hızlı okumamanız mümkün değildir. Teşekkür ederim.